Onunla ilgili alacağız. Ee, ondan sonra da koordinasyon toplantımızın planlı günü kanunun öngördüğü şekilde belediyelerimize bu, bu yetki ve sorumluluk verilmiş durumda. Biz belediyelerimizi bir araya getirerek, burada bir mahalli idareler birliği oluşturarak bu mevzuyu inşallah e, hayvanların da sağlığını koruyarak, hıfzı sahayı, toplum sağlığını da ön plana alarak çözmüş olacağız. E, belki iyice bu tespitler yapılınca ortaya çıkacak. dokuz binin üzerinde, dokuz bin beş yüz civarı bir sahipsiz hayvan olduğuna dair bir tespitimiz var. Ama bu net bir rakam değil. Saha yaygın bir saha. Bunu belki hayvanları yakaladıkça göreceğiz. Şu an yapacağımız doğal yaşam alanı yaklaşık yirmi dönüm üzerine kurulu olacak. Tamamlanıp açıldığında hemen sahadaki çalışmaları yapacağız ve ikinci doğal yaşam alanı çalışmamızı yapacağız. Dolayısıyla bizim sahadaki bütün e, hayvanlarımızı hem kısırlaştıracak hem de doğal yaşam alanında yaşamlarını sürdürebilecek bir tesis oluşturmuş olacağız. Hayvanların sağlıklı bir biçimde hayatlarını devam ettirmek.